Bu da nesi? Miyav. <laughs> Oradan miyav diyor hala. Yazık, kıyamam ben sana. Geliyor sütün. Al süt süt süt. Demle. Servis et. Çabuk, adam gidiyor. İşte. Bir de devirip içiyor. Kahvehanemizi işletmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Coachella 2020. Yapılması ve yapılmaması gerekenler. Atlantik Elçisi FGMD ile göçmenlik hakkında görüşmeler yapıyor. Weirdstein şirketi son çıkan gişe rekortmeni filminde vicdansızca yapılan kurt adam tasvirlerini eleştirdi. Bu evrendeki kurt adamların çektiğini kimse çekmedi. Evet, diyecek bir şey bulamadım. Kurt adamlara karşı ekstra bir ön yargıları var. Hoş geldiniz. Freya'nın hali. İyi akşamlar Freya. Merhaba. En son ne zaman uyudun? Hala normal bir biçimde uyuyorum. 6 saat uyudum. Dün mü? Hayır, bütün hafta boyunca 6 saat uyudum. Bu hiç sağlıklı değil. Biraz dinlen, gerçekten. Bittiğinde dinlenebilirim. Bu çok aptalca. Kapa çeneni. O zaman şimdi ne yapacaksın? Tam olarak şu anda mı? Tuvalete gidip yüzümü yıkamayı düşünüyordum. En azından zombi gibi görünmediğimden emin olmak istiyorum. Sonra yazmaya devam edeceğim. Freya. Peki. Tuvaletin nerede olduğunu biliyorsun. Tuvalete beraber mi gidiyoruz Freya ile? Niye ekran karardı? Ha. Tamam. Şimdi içecek bir şeye ihtiyacım var. Freya. İşsizsin. Paranı içeceklere harcama. Bu çok garip. Bunu bir kafe sahibi söylüyor. Evet, Freya'nın bir şey almasına gerek yok. Belirli bir dönem sanki ona ısmarlayacak bütçemiz var. Evet. Yıllardır buraya geliyorsun. Ve yalnızca buranın havasına ihtiyaç duyduğunda geliyorsun. Sadece yaz. Bir şey içmene gerek yok. Abi biz ısmarlayalım işte. Hayır, bunu yapamam. Bu gece müşterin yok. Bu yer iflas ederse ben ne yaparım? Böyle bir şey olmayacak. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Şu suyu al ve işini yap, tamam mı? Ama tam o sırada birileri içeri giriyor. Bak, bir müşteri geliyor. Yani endişelenmene gerek yok. Gala.
Gala kurt adama dönüştükten sonra ilk defa görüyoruz. Ki daha dün dönüştü. Merhaba Gala. Mahcup. Net konuşan biri olduğunu biliyorum. Ama bu kadar net olmana gerek yok. İhkevak. Dün olanlar için özür dilerim. Gala. Hey, sorun yok. Kimseye zarar gelmedi değil mi? Aslında benim kafeme biraz zarar geldi ama... Ayrıca kafe de yerli yerinde. Tamam yerinde de yani ufak tefek de olsa zararlar var. Gerçekten sorun değil Gala. Freya'nın dediği gibi. Zayiat yok ve kafede bir sorun yok. Yine de çıkardığım karmaşadan ötürü kendimi affettirmeliyim. Yapabileceğim bir şey olduğuna eminim. <laughs> Neden buradaki hanımefendi için bir şeyler almıyorsun? Eminim minnettar olacaktır. Gala'nın yarım ağız gülüşü çok hoşuma gitti. Hey, ne demeye çalışıyorsun? Bir şey içmek ister misin Freya? Hayır. Önemli değil Gala. Israr ediyorum. Parmağı da kalktı. Bunu yapmak zorunda. Lütfen kabul et. En azından kendimi biraz olsun iyi hissetmeme yarar olacak. Peki, tamam. Hafif bir kahveye hayır demem. Şeker ve baharat yapmayı biliyor musun? Tarçınlı olan mı? Evet. Bir fincan şeker ve baharat lütfen. Tam olarak hatırladığımı söyleyemem. O yüzden şeker ve baharat. Kahve, bal, tarçın. Kahve, bal, tarçın. Ne zamandır latte art yapmıyoruz, o dikkatimi çekti. Şeker ve baharat iş üstündeki hanımefendiye. Hey. Peki, sızlanmayacağım. Bir an yanlış sipariş verdim zannettim. Teşekkürler Gala. Lafı bile olmaz. İhkevak, senin için yapabileceğim bir şey olmadığına emin misin? Aslında ufak tefek bir şeyler var ama daha sonra özelden konuşuruz. Bir şey yapmana gerek yok Gala. Sorun değil. Ama dürüst olmak gerekirse merak ediyorum. Dün ne oldu? Evet, eğer yanılmıyorsam dolunay sırasında kendini eve kapatırsın değil mi? Genelde öyle yaparım. Ama dün hastanede acil bir durum vardı. Ne tür bir acil durum?
Hastane dün oldukça kalabalıktı. O haber sağ olsun. Haber? Hükümetin çıkaracağı hiddet yatıştırıcısının yakında hazır olacağı haberi. Dolunay günü bu haberi yayınlamak aptalca ve bunu kesinlikle bilerek yaptılar ya. Bir sürü huzursuz kurt adam geldi. Yatıştırıcıyı sormak için. Henüz hazır olmayan yatıştırıcıyı. Ama haberler hazır olmadığını belirtti. Yalnızca yakında hazır olacak. Sence millet haberin hepsini okuyor mu? Sadece başlığını okuyorlar ya da gazete tezgahlarında görüyorlar. Sonra hepsi hastaneye akın etti. Ama onları suçlamayacağım. Halka açık tek yatıştırıcının tehlikeli olduğunu öğrenmek bazı kurt adamlar için oldukça zor. En sonunda düzinelerce kurt adama bunu açıklamak zorunda kaldım. Hatta hırsızlık yapmaya çalışan bazı kurt adamları tecrit odasına yerleştirmem gerekti. O kadar mı kötüydü? Evet, bir süre sonra onları yerleştirecek yerimiz kalmadı. Bu yüzden işimi bitirdikten sonra doğruca daireme koştum. Diğer türlü olsa arkadaşıma beni tecrit odasına yerleştirmesini söylerdim. Ama çok geçti. Çok şükür bu civarlardaydım. Ve kendimi buraya atmayı başarabildim. Gala, bunu sorduğum için üzgünüm. Ama buraya gelirken kimseyi incitmedin değil mi? Sence bunu Gala'ya sormana gerek var mı Freya? Yani giysilerinde hiç kan görmedim. Ne kadar iyimser bir bakış açısı. Bunu duymak güzel. Bu kulağa çok iyimser gelebilir. Dün yaşananları göz önüne alırsak yine de kimseyi incitmeyecek kadar kendi üzerimde kontrolüm var. Hiddetimi yönlendirebileceğim bir şey olduğu sürece genelde etrafımdaki nesneleri yok ediyorum. Ya da en kötü durumda kendime zarar veriyorum. Aa, yüzündeki ve kolundaki yaralar bunu açıklar nitelikte zannedersem. Tüm bunlara rağmen yine de kimsenin zarar görmediği için sevinmeliyiz. İşlere hep olumlu tarafından bakabiliyorsun değil mi? Sadece işimi yapıyorum. Teşekkürler millet. Gerçekten. Ama lütfen. Eğer bir şekilde geri ödeme, daha doğrusu eğer yardımcı olabileceğim bir şey olursa lütfen söylemekten çekinmeyin. Tabii. Bu arada bir içecek sipariş edebilir miyim? Tabii, ne alırsın? Yatıştırıcısını alacak tabii ki, ne alacak? Evet. Artık ezberledik. Fakat Galahad nerede? Çay, süt, zencefil. Çay, süt, zencefil.
Müzik değiştiriyordum. Neyse, servis et. Yanlış yer. İşte özel içeceğin. Teşekkürler. Beni kurtaran içecek. Bir kez daha teşekkürler. Bu içkiyi bulmama yardım ettiğin için. Bu arada Gala, artık bu içeceğin senin doğal yatıştırıcın olduğuna %100 eminsen, neden bunu bir şişeye koyup her zaman yanında taşımıyorsun? Planım bu. Ancak sıcak olması gerek. Ama sen de çok zahmetli olmaya başladın yani. Bir de termos gerek sana şimdi. Vakumlu şişelerden kullanabilirim herhalde. Bir sonraki dolunay denerim. Merak etme Freya. Bir sonraki dolunay evde olacağım. Hiçbir risk alamam. Bu devanın ne kadar etkili olduğundan emin olana dek. Kim geldi? Hadi iyi birini ver. Bu da nesi? Rachel. Daha ne olacak? Babamla kavga ettim. Babam beni sevmiyor. Annem olsa böyle olmazdı. Tabii ki. <laughs> Bu adam ne düşünüyordu böyle? Coachella kulisine kadar gelmekle yalnızca menajerimle tartışmaya girmek için. Devam etmeden önce İhkevak, latte lütfen. Tam bir ergen, gerçekten tam bir ergen. Nerede latte, nerede? Kafe latte, kahve, süt, süt. Dertten yakınıyor, sonrasında latte istiyor. Bir anlat derdini, ne istiyorsun? Latte art yapalım. Bici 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 bici. Bayağı geniş yaptık bunu. Biraz daha küçüğünü yapalım. Sonra daha mini. Pek bir şeye benzemedi gibi. Şuraları biraz doldurayım bari. Bir de kalp çizelim üstüne. Bence bu kız için fazla bile. Latte hazır. Teşekkürler. Kulise girmeyi nasıl başardı? Güvenliğe babam olduğunu söylemiş. Ayrıca başlamadan önce bana bir şey söylemek istediğini mesaj atmıştı. Bana şans dilemek için gelecekti. Tabii ben de girmesine izin verdim. Sonuçta hala o benim babam. İlk başta güzel gidiyordu. Sonra menajerim geldi. Ve <laughs> Ondan neden bu kadar nefret ediyor bilmiyorum. Gösteri dünyası böyledir. Benim için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilecek kadar olgunum. İnan o kadar olgun değilsin ki. Hayatımda gördüğüm 18 yaşındaki en ergen kişi sensin. Ki bu normal. Sonra ne oldu? Lester Bey onu kulisten kovmak için güvenliği çağırdı. Ama hala festival alanına girmek için izni var. Onu seyirciler arasında gördüm. Konser iyi geçti mi? Evet. Kulisteki tartışma dışında. Her şey harikaydı. Sahneye çıkacak ilk sanatçı bendim. Genelde ilk sanatçılar pek ilgi görmez. Ama sahne alırken binlerce kişi vardı. Yani artık etkinlikte olmana gerek kalmadı mı? Pek kalmadı. Sahneye çıktım. Ve gösteri sonrası basın toplantısına da girdim. Gösteri sonrası basın toplantısı mı? Evet, gösteri öncesi dün yapılmıştı. Bugün yapılan büyük bir şey değildi. Neredeyse bir düzine gazeteci benimle röportaj yapmak istedi. Biz de ufak bir toplantı düzenlemek istedik. Tebrikler. Gösteri dünyasına tam anlamıyla girdin he? He, sanırım evet. Lester Bey sayesinde. Daha çok senin sayende derdim. Ama muhtemelen menajerin de nüfuzunu ortaya koymuştur. Peki neden buradasın? Tabii ki babam. Babam yüzünden. Ona bu akşam buraya gelmesini söyledim. Cidden işleri yoluna sokmalıyız. Menajerimle bu kadar uğraşmayı bırakmalı. Senin menajerinin altından bir şey çıkacak ama hayırlısı hadi. Çok lafını ettik, yeter artık. Ayrıca onu yalnızca bu akşam görebilirim. Lester Bey'in düzenlediği partiye katılamayacağım. Ne partisi? Maurice Lester VIP'lere ve menajerliğini yaptığı sanatçılara özel bir parti düzenliyor. Bu adam Didi. Bu adam Didi. Alo polis. Şehrin merkezindeki bir kulüpte. Velin olmadan bir partiye gitmende bir sakınca yok mu? 18 yaşındayım, unuttun mu? Evet ama yalnızca 21 yaşında bazı kulüplere girebilirsin. Bu sefer değil. Çünkü Lester Bey'in idaresindeyim. Heh. Bundan pek emin değilim. Bu doğru. Hayır, onun ismini kullanarak bunu yapabileceğini biliyorum. Ama bence bunu seninle yapmamalı. Ama neden? Ben bir yetişki... <laughs> Allah'ım ya. Hayır değilsin Rachel. Lester'ın partilerinden birine hiç gittin mi? Yani hayır. Sen gittin mi? Hayır. Ama hikayeler duydum. Ne hikayeleri? Nasıl parti yapılacağını biliyor.
O zaman iyi. Tam olarak değil. Nasıl parti yapılacağını bilmek başka bir anlama gelebilir. Tamamen. Neden bahsettiğini bilmiyorum. Bileceksin. Özellikle Lester'ın idaresi altında olmaya devam edersen. Kişisel olarak çılgın partilerle bir sorunum yok. Ama reşit olmayan bir kızı öyle partilere getirmek, bu biraz fazla olabilir. Hoş geldin. Ha, kim geldi? Kim geldi? Bu da nesi? Miyav. <laughs> Babası geldi. Hem de kedi formunda. Bu da nesi? O hayır. Baba. Babanı ne hale getirmişler ya. Hep senin yüzünden ya. Evet baba. Neler oldu? İhkevak, ona bir bardak süt hazırlar mısın lütfen? <laughs> Oradan miyav diyor hala. Yazık, kıyamam ben sana. Geliyor sütün. Al süt süt süt. Demle. Servis et. Çabuk, adam gidiyor. İşte. Bir de devirip içiyor. Teşekkürler. Baba lütfen dayan. Bir bardak daha süt verelim. Bir ambulans çağırmama yardım edebilir mi? Lütfen. Yoldalar. Hastaneyi aradım. Teşekkürler. Ayrıca Nekomimi uzmanımızla konuştum. Vardiyada değilmiş. Ama o da yolda. Galo olmasa ne yapacaktın sen, ha? Çok teşekkür ederim. Yardımların olmasa neler olurdu bilmiyorum. Lafı bile olmaz. İşte geliyorlar. Ben de seninle geliyorum. Pekala, biz de gidelim. Miyav'ı bırakmayalım. Gittiler. Kurtulduk sonunda. Amanın. Bu gerçekten ilginçti, değil mi? Evet. 2 gün üst üste. Mekanında acil durum yaşandı. Yani en azından kişiler mekanını yardıma ihtiyaçları olduğunda gidecekleri bir yer olarak görüyor. Ama ben böyle olmasını istemiyorum ki. İnsanlar gelsin, doğru düzgün kahvelerini içip gitsinler. Ben niye dayak yemiş kediye süt veriyorum yani? İşlere iyi tarafından pek bakmazdın. Yani ben senin kafenin mültecilerinden biriyim. Bu yüzden onları biraz olsun anlıyorum. Umarım Hendry iyidir. Kediler dokuz canlıdır, hiçbir şey olmaz. En azından şimdilik emin ellerde. Gecenin geri kalanı için planın ne? Çok telaşlı bir an yaşadık. Ama yazmaya devam etmeliyim. Öyleyse burası senindir. Acele etmene gerek yok. Teşekkürler. Gün bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atın.